Merhaba, doğru fiyatlı gayrimenkullerinizi en hızlı şekilde pazarlıyoruz. Nasıl mı? Bize yetkisini vermiş olduğunuz doğru fiyatlı gayrimenkuller ülke genelinde ve yurt dışında birçok ülkede emlak portallarında yayına alınıyor. Aynı zamanda ortak çalışmış olduğumuz ülke genelindeki emlak ofislerinde ayrıyeten yine gayrimenkulleriniz pazarlanıyor. Şimdiye kadar uzun yıllardan beri biriktirmiş olduğumuz güçlü network'ümüzle ihtiyaç analizine göre hangi mülke kimin ihtiyacı olduğunu belirleyerek direkt doğrudan satışa gidilebiliyor. Aynı zamanda kendimizi sürekli güçlendirdiğimiz dijital pazarlama ile de ürünlerinizi, gayrimenkulünüzü en hızlı şekilde satışa götürüyoruz. Siz de doğru fiyatlı gayrimenkullerinizin en hızlı şekilde satılmasını istiyorsanız bizimle iletişime geçin. Ben gayrimenkuldeki çözüm ortağınız Ali Kunt. Görüşmek üzere.